doksan, yüz yirmi altı, otuz altı. Burada şu ikisini devreden bırakalım önce. Çıkaralım. altmış dokuz, dört, iki. Bura açık devre. Şurada kapalı devre. Şurada dokuz. Şurada üç. Şurada doksan. üç, dokuz, iki, dört, altmış dokuz. Şimdi burada şu ikisi birbirine seri. altı. altı ile altmış dokuz birbirine paralel. altmış dokuz çarpı altı bölü yetmiş beş. altmış dokuz çarpı altı bölü altmış beş. beş yüz elli iki. Yo, beş nokta elli iki. Ha. Buradaki toplam direnç beş nokta elli iki. üç burada, dokuz burada, on iki. on iki. beş nokta elli iki, on iki daha. on iki, on yedi nokta elli iki. Toplam direnç buymuş. doksan. Toplam direnç, gerilim V eşittir I çarpı R. doksan eşittir on yedi virgül elli iki çarpı I. doksan bölü on yedi virgül elli iki, doksan bölü on elli iki, beş nokta on dört. Buradan geçen akım şöyle çıkan beş nokta on dört. Bu akım altı burada, altmış dokuz burada. Akım bölme kuralından altı bölü yetmiş beş çarpı beş nokta on dört çarpı altı bölü yetmiş beş sıfır virgül kırk bir, sıfır virgül kırk bir. Buradan sıfır virgül kırk bir geçer. Daha sonra otuz altı amperi devreye alırsak, diğerlerini çıkarırsak, burası altmış dokuz, burası dört, burası iki, buralar kapalı, bura açık, bura üç, bura dokuz. Şimdi bu ne oğlum? Burada şu şeyleri yazarsak I bir eşittir I iki artı otuz altı diyebilir miyiz? Evet. Hayır. I bir artı otuz altı eşittir I bir artı otuz altı eşittir I iki. Daha sonra şuraya şeyleri yazarsak I birdeki dirençler yedi. bir ile ikinin ortak yok. bir ile üçün ortak eksi dört. iki, on bir. iki ile üçün ortak eksi iki. Eksi iki. üçün altmış dokuz, dört, iki daha yetmiş beş. I bir, I iki, I üç. I üçteki sıfır. I ikideki eksi V. Buradaki artı V. Şimdi I bir ve I ikiyi bulup daha sonra bunun yerine yazacağız. Önce şu matrisi bakayım neymiş. Matris çözümü. Bir dakika. Bunun determinantı beş bin beş yüz yetmiş bir. I biri bulmak için V eksi V ve sıfırı birincinin yerine yazıyoruz. Buradan I bir sekiz yüz on üç V geliyor. Yani sekiz yüz on üç V bölü beş bin beş yüz yetmiş bir eşittir I bir. I iki bulmak için de sıfır, on bir, iki yerine V eksi V sıfır yazalım. Bu da eksi beş yüz bir V bölü beş bin beş yüz yetmiş bir yapıyor. Şimdi sekiz yüz on üç V bunu, bunu, bunu bu tarafa atarsak sekiz yüz on üçe beş yüz bir eklersek sekiz yüz on üç artı beş yüz bir bin üç yüz on dört. bin üç yüz on dört V bölü beş bin beş yüz yetmiş bir eşittir eksi otuz altı. Tam tersi de olabilir. Şunları yanlış yazmış da olabilir. Yo, olamam. Neyse. Eksi otuz altıyı bununla çarparsak eksi otuz altı çarpı beş bin beş yüz yetmiş bir eksi iki yüz bin beş yüz elli altı yaptı. Bunu da on üç on dörde bölersek eksi yüz elli iki virgül yedi. V yerine eksi yüz elli iki virgül yedi yazacağız. Eksi yüz elli iki virgül yedi artı yüz elli iki virgül yedi. Sonra biz altmış dokuzdan geçeni bulacağımız için i üçü bulacağız. Şunların yerine yazacağız bunları.
Bu eksi dört bin beş yüz seksen bir yapıyor. Eksi dört bin beş yüz seksen bir bölü beş bin beş yüz yetmiş bir eşittir eksi sıfır virgül seksen iki. Eksi sıfır virgül seksen iki. Yani şuradan şuraya geçen sıfır virgül seksen iki var. Buradaki kaçtı? sıfır virgül kırk bir mi? Neyse. Şimdi şu anda şu durumda sola doğru sıfır virgül kırk bir var. Bir de üçüncü durum için şuraya yapalım. Bu var. Diğer ikisi yok. O yüzden şöyle şuraya altmış dokuz, dört, iki, burası kapalı. üç, dokuz, burası açık yazmadım o yüzden gerek yok. Şurası artı eksi yüz yirmi altı. Bura iki, bura dört, bura altmış dokuz, üç, dokuz. Şimdi buradan <laughs> geçen şeyi bulmak için dört, iki daha altı, altmış dokuz, altı. Buranın şeyi beş virgül elli iki idi şurası. Aynısı. Burası on iki idi. Ee, buradan geçen voltu bulmak için beş virgül elli iki bölü on yedi virgül elli iki. Önce akım bulacağız. yüz yirmi altı bölü on yedi virgül elli iki. yüz yirmi altı bölü on yedi virgül elli iki. yedi virgül on dokuz. yedi virgül on dokuz. Şimdi e, toplam şeyden geçen akım yedi virgül on dokuzmuş. Biz şu dirençten geçen akım bulacağız. altmış dokuz bölü yetmiş beş, yok pardon, altı bölü yetmiş beş çarpı yedi virgül on dokuz. altı nokta yetmiş beş pardon altı bölü yetmiş beş çarpı yedi virgül on sekiz sıfır virgül elli yedi. sıfır virgül elli yedi sağdan sola doğru. sıfır virgül kırk birde toplarsak sıfır virgül doksan sekiz yapıyor.